Steven Spielberg'ün yaratıcısı olduğu aynı adlı antoloji dizisinin yeniden çevrimi olan Amazing Stories'ten fragman yayınlandı. Spielberg'ün yapımcılığını üstlendiği yeniden çevrim 6 Mart'ta Apple TV Plus'ta izleyiciyle buluşacak. The Morning Show, See, Dixon, For All Mankind, Servant, Little America gibi dikkat çekici dizilerden sonra Apple TV Plus'tan yeni bir dizi daha geliyor: Amazing Stories. Amazing Stories'in ilgi çeken özelliği ise Schindler's List, E.T., Saving Private Ryan, Jurassic World filmlerine imza atan usta yönetmen Steven Spielberg'ün 1985 yılında yaratıcıları arasında yer aldığı antoloji türündeki aynı adlı dizinin yeniden çevrimi olması. Martin Scorsese ve Robert Zemeckis gibi önemli isimlerin yönetmen olarak katkı verdiği orijinal dizi, bilim kurgu ve korku türlerini harmanlayan senaryosuyla her bölümünde farklı bir hikaye anlatmıştı. Dizinin yeniden çevrimi de bu formatta ilerleyecek ve her bölümünde izleyicileri yeni olayların içerisinde sürükleyecek. Apple TV Plus ve Steven Spielberg'ün sahibi olduğu yapım şirketi, her yaştan izleyici kitlesine hitap eden ve orijinal dizinin modern versiyonu izleyiciyle buluşturan bir dizi ortaya çıkarmak istiyor. Bu doğrultuda projenin başına izleyicilerin beğenisini kazanmış Lost'un yapımcılarından Eddie Kitsis ve Adam Horowitz ikilisi getiriliyor. Eddie Kitsis ve Adam Horowitz'in yaratıcısı olduğu dizinin oyuncu kadrosu şöyle: Caroline Bridge, Whitney Coleman, Tricia Mashburn, Austin Stowell, Edward Burns, Julia Canfield, Dylan O'Brien, Victoria Pedretti, Josh Holloway, Sasha Alexander, Jacob Latimore, Sasha Lane ve geçtiğimiz Ekim ayında hayatını kaybeden Robert Forster gibi isimler yer alıyor. Böyle bir kadroyla yapılan diziden kötü bir şey beklemek zor olsa gerek. Dizi çıktığında izleyip eleştirisini yapmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.